İnsan ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam'ın da ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Ve onlardan hasıl olan ecir ve sevabı Hazreti Adem ile Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin haktır, onların da ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbil Alemin. Ve onlardan hasıl olan ecir ve sevabı ashab-ı kiramın, evliyaların, enbiyaların, hocalarımızın, hafızlarımızın ve bütün şehit kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbil Alemin. Ve onlardan hasıl olan ecir ve sevabı bu dünyada bir dikili taşı kalmamış, bana da bir Fatiha yok mu diye inim inim inleyen bütün Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbil Alemin. Ve onlardan hasıl olan ecir ve sevabı burada el açmış amin diyen bütün Müslüman kardeşlerimizin ahiret hayatına göç eylemiş bütün yakınlarının da ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbil Alemin. Kabirlerini purnur, makamlarını cennet eyle ya Rabbil Alemin. Cehennem çukuruna düşmekten sen koru, sen muhafaza eyle ya Rabbil Alemin. Varsa büyük küçük günahlarını affeyle ya Rabbil Alemin. Şu mübarek bayram sabahında ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, bizim ellerimizi boş çevirme ya Rabbil Alemin. Bizim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle. Bizlere tekrar bu mübarek aylara, bu mübarek günlere, bu mübarek gecelere ulaşmamızı cümlemize nasip ve müyesser eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, görülür görünmez kazalardan, belalardan, fitnelerden, fesatlardan devletimizi, milletimizi ve ümmetimizi muhafaza eyle. Darda kalan Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, sen hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım ister, yalnız sana dua ederiz. Bizim günahlarımızı ve kusurlarımızı affeyle. Sen bizim tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbil Alemin. İlahi ya Rabbil Alemin, bizim çocukluğumuzdan şu ana gelinceye kadar bilerek ya da bilmeyerek, gizli ya da aşikar işlemiş olduğumuz ve gelecekte işleyebileceğimiz günahlarımızdan dolayı zatına af istiyoruz. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Bizlere son nefesimizdeki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek çene kapamayı nasip eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin. Amin. Camı. Ha.